Merhaba, Korece dersine hepiniz hoş geldiniz. Annyeonghaseyo, Korece öğrenmeye hazır mısın? Bir hatırlatmayla başlayalım. Arkadaşlar lütfen kanalda yer alan videoları oynatma listesindeki sıraya göre izleyin. Açıklamalar ve sabitlenmiş yorumu lütfen kontrol edin. Kanalımızda düzeltme videoları yayınlıyorum arada. Onları mutlaka izleyin. Kanalımızın topluluk kısmını da mutlaka ara ara kontrol edin. Önemli duyurular yapıyorum. Ve son olarak Korece öğrenirken dikkat edilmesi gerekenler adlı videoyu da hala izlemediyseniz izleyin diyerek konumuza geçiyorum. Şimdi bugün sizlere D harfi ile ilgili düzensiz çekimlemeleri öğreteceğim. Bu çok basit aslında. D harfinden sonra sesli bir harf geliyorsa bu D harfimiz L harfine dönüşüyor. Bu kadar. Aslında basit. Şimdi bazı harfler, yani D harfinin olduğu kökünde D harfi olan bazı fiiller düzenli. Bu düzenlilerde herhangi bir düzensiz çekimleme falan yapmayacağımız için öyle düzenlileri vermek istedim. Şimdi tatta kökünde gördüğünüz gibi D var, D var. Bu bir düzenli fiil. Kapatmak demek. Patta yine kargo ulaştı, mektup aldım gibi gibi kullandığımız o fiil var ya. Bu da yine düzenli bir fiil. Mitta inanmak demek. Bunun da gördüğünüz gibi kökünde D var. Ancak düzenli bir fiil. Herhangi bir düzensiz çekimleme yapmıyor. Şimdi biz asıl düzensizlere bakalım. Arkadaşlar burada tıtta, mutta ve kotta görüyorsunuz ya. Bunlar işte düzensiz fiiller. Bunları çekimleyeceğiz. Şimdi tek tek bakalım. Şimdi arkadaşlar dağımızı attık. Hepsini dağımıza atıyoruz. Şimdi tıtta'nın köküne bak. D ile bitiyor. Hmm. Kendisinden sonra o zaman ben şimdi geniş zamanlı resmi formunda çekimleyecek olursam ne olacak? Burada sessiz harf olduğu için ne olacak? Tıpsımıyla. Herhangi bir düzensizlik yok. Neden? Çünkü D'den sonra sesli harf değil de sessiz harf gelmiş. Yani düzensiz bir şey, düzensiz çekimleme yapmama gerek yok. Şimdi tıttadan sonra ayo mu oyo mu gelecek diye düşündüğümüz, he, D'den sonra sesli harf geleceği için burada bir düzensiz çekimleme olacağını düşünmeliyiz. Peki ayo mu oyo mu? O zaman oyo gelecek. Yapalım. T, burada D artık R'ye dönüşüyor. Troyo. Tamam. Daha önce ben size bunun düzensizliğini öğrettim ama neden düzensiz olduğunu şu an öğretiyorum. Tamam. Ee, sonra yine düşünüyoruz. D'den sonra ılgayo gelecek. O zaman ne olacak? Bakalım. Tırılgayo. Siz daha güzel yazarsınız. Bu ne olacak yine? Tırımyon. Tamam. Bunların arkadaşlar bu gramerleri ilerleyen derslerde öğreneceğiz. Bunların anlamı değil de şu an için nasıl çekimlendiği önemli. Siz anlama değil çekimlemeye odaklanın. Mutta dediğim gibi sormak. Bu da yine kökte sessiz harf olduğu için mutsumli'de olacak. Herhangi bir düzensizlik yok. Ama Şimdi burada tabii kendisinden sonra T ile başlayan, sessiz harfle başlayan bir ek geldiği için böyle oldu. Burada ayo oyo gelecek olsa ne olacak arkadaşlar? Mu royo. Yani düzensiz çekimlendi. Burada ise yine mu rılgayo. Tamam. Burada ne olacak? Murumyon. Değil mi? Murumyon. Şimdi kodlaya bakalım. Bunu size Cima'nın ilk slaytında işte böyle çekimleniyor. Nedenini sonra düzensizlik videosunu öğreteceğim demiştim. İşte o video bu video arkadaşlar. Burada bir önce şunu yapalım. Burada gördüğünüz gibi D'den sonra sınıfta geleceği için herhangi bir düzensiz çekimleme yok. Kod sınıfta oluyor. Burada ise şimdi ayo mu oyo mu gelecek diye düşünürseniz oyo gelecek, ne olacak? Koroyo. Tamam mı? Yani D harfi L'ye dönüşecek. Burada da olduğu gibi, burada da olduğu gibi. Şimdi diğerine bakalım ne oluyor? Korugayo. Burada ne olacak arkadaşlar? Korumyon. Tamam. Çekimlemelerimiz bu kadardı arkadaşlar. Dersimiz de bu kadardı. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Umarım sizin için anlaşılır olmuştur.